Unity derslerinden herkese selam arkadaşlar. Bu videoda FPS kameradan TPS kameraya geçiş yapımını göstereceğiz. FPS'den TPS, TPS'den de FPS'ye. İlk olarak FPS kontrolörün içindeki kameramızı kopyalıyoruz. Adını değiştirelim. TPS kamera yapalım. Bunu FPS kameranın child'ı yapıyoruz. Yani içine bırakıyoruz. Böyle değil şunu. Sonra istediğiniz yere koyabilirsiniz bunu. Şöyle bir şey yapacağım ben. Şu şekil. Ondan sonra TPS kameradaki tagı, main kamera tagını untagged yapıyoruz. FPS'deki kameradaki kalacak. Tagı untagged, yani tagsız, kamera tikini de kapatıyoruz. Bir kodum var FPS to TPS diye. Bunu önceden açmıştım. Buna girelim. Şimdi public kamera FPS kamera public kamera TPS kamera. Bu first person görüş. Bu da third person görüş. İki birinci şahıs, iki üçüncü şahıs, yani arkadan önden diye şey yapabilirsiniz. Bir de public bool. Public falan olmasına kameralar olabilir ama bool'lar falan public olmasına gerek yok. Is FPS update içinde, void update içinde hangi tuş olsun? T olsun. H1Z1'de falan zaten bu sistemi görmüşsünüzdür. Arma'da, DayZ'de vesaire. T kullanıyorlar H1Z1'de. Ben T yapayım. Eğer T tuşuna basıldığında keycode nokta T is FPS eşittir is FPS değil. Ne olacak? T'ye her basışımda bool true olacak. Bir daha basınca false olacak. True false true false. Sonra başka bir fonksiyon çalıştıralım. Void check kamera olsun. Check kamerada eğer is FPS enabled ise şunu da yapalım. Void start yazalım başa. Kamera pardon, FPS kamera eşittir. Pardon, bunu yapmamıza gerek var mı? Yok yok, aynen. Şunu silelim, boşluğu gerek yok. FPS kamera nokta enabled eşittir true. TPS kamera enabled eşittir false. Else, eğer öyle değilse FPS kamera enabled false, TPS kamera enabled true.
Şimdi T'ye her basışımızda tik atacak ya da tik atacak. Bir daha basınca tik kaldıracak. True false. Eğer tikli ise true'ysa FPS'yi aç, TPS'yi kapat. Öyle değilse FPS kamerayı kapat, TPS'yi de kapat. Şuraya da check kamera yazıp parantez açıp parantez kapatıyoruz. Şimdi yazdım bu kodu. Yani önceden herhangi bir şey denemedim. Birkaç kere denedim bu sistemi çalıştırmayı. Sorun çıkarıyordu ama kodu ilk defa yazdım. Bunu FPS controller'a koyalım. Şöyle nereye koyduğunuz önemli değil. FPS olarak başlasın. FPS kameramız bu. TPS'de bu. TPS'nin de kamerası kapalı. Şimdi bir oynayalım. T'ye bastım. Gördüğünüz gibi şöyle tam ekranda yapalım bunu. İşte oynuyorum. FPS olarak oynuyorum. İşte savaş oyunu diyelim. FPS olarak oynuyorum. Duvarın arkasını görmem lazım ama buradan göremiyorum. Bastım T'ye. Gördüğünüz gibi duvarın arkasını her yeri görebiliyorum. Tabi bu kamera her yere girecektir. Bunu başka bir zaman çözeriz. Bu sahne ayrıca bu sahnede tanıdık, ileriki videolarda tanıdık gelebilir. Başka bir şey için kullanacağım. TPS'deyim. Yerde bir şey buldum ama alamıyorum buradan. Tam tutturamıyorum. Bastım T'ye. Biraz buga girdi tabi böyle. Siz onu ayarlarsınız. İstediğim gibi rahat rahat alabiliyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar basit bir sistem. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu da beğenmeyi unutmayın. Birçok kişi bunu istiyordu. Çok basit bir sistem aslında. Yabancı şeylerden de bulunabilir. Ama Türkçe olarak anlatılınca başka oluyor tabi. O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki derse kadar hoşça kalın.
Crack it.